Evet, kalk ayağa Hüsam.
Ben sizden bunun acısını çıkarırım.
Cevap ver. Sen niye kümesteydin?
Evet.
Kümeste ne işin var, buradaydım!
Bağırma lan!
Burada vazife halindeyim. Sesini yükseltme.
Yükseltme!
Hakkında zabıt tutarım.
Evet!
Otur.
Otur! Ramazan düştü hıyar.
He.
<laughs> Hey Allah!
Bu herifler katil ederler adamı.
Dur! Kıpırdama! Şaban gel buraya.
Geldim buraya.
Bu ne?
O ne? Aa, elma.
S koy.
Koydum.
Ne oldu?
Selma.
Kıçına koy.
Ayıp olur canım. <laughs> Yapma ya, herkesin ortasında olur mu?
Koy, koy.
<laughs>
Oğlum elmanın kıçına S koy.
Aa, elmas.
Ha.
<laughs> Yakaladı kırkızı.
Teslim olun siz.
Hayvan herifler! Siz elmas değil bir halt bulamazsınız!
Dokunma çocuklara, onlara güvenim sonsuzdur.
Ha. O gece burada olan herkesin sorgusu bitti mi?
Hayır. Servinaz'ın kocası yok.
Ne?
Ya.
Ya.